Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Adem Kılıççı ve Acun Ilıcalı birbirine girdi. Survivor yarışmasından sonra film koptu, bir daha gelmem demişti meğer. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da adını iki kez finalist, bir kez şampiyon olarak duyuran Adem Kılıççı ve Acun Ilıcalı birbirine girdi. Survivor yarışmasından sonra film öyle bir koptu ki, göreler şok oldu. Bir daha gelmem, diyen Adem Kılıççı'nın tek bir hamlesi herkesi şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümü büyük bir keyifle izlenen yarışmada Nisa Bölükbaşı ve Adem Kılıççı arasında bir final yaşanmıştı. Adem Kılıççı finalden eli boş dönerken, Nisa Bölükbaşı ise kupayla çıkış yapmıştı. Tam on iki yıl sonra kadın şampiyon olarak adını duyuran Nisa Bölükbaşı sevenlerini mutlu etmişti. Adem Kılıççı ise yarışmadan sonra öyle bir şey yaptı ki. Survivor yarışmasının finalinde Adem Kılıççı, Nisa Bölükbaşı'nın şampiyon olduğunu duyunca ne yapacağını şaşırmıştı. Adem Kılıççı, bu yıl ben şampiyon olamayacaksam kadın yarışmacılardan birisinin şampiyon olmasını isterdim. O isimlerden bir tanesi de Nisa Bölükbaşı'ydı. Elenenler oldu ama bu halkımızın takdiri. Nisa'yı ben gerçekten tebrik ederim. Sevenlerime şey demek istiyorum, bu bizim için bir jübileydi. Nisa'yı yine tebrik ediyorum açıklamasında bulunmuştu. Survivor yarışmasından çıkan Adem Kılıççı, Acun Ilıcalı ile birbirine girdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Adem Kılıççı ikinci olunca iddialara göre çılgına döndü. Acun Ilıcalı ile tüm arkadaşlığını bitiren Adem Kılıççı, Instagram'dan çıkardı. Bunun yanında Adem Kılıççı'nın en yakın arkadaşı olan Barış Murat Yağcı da Acun Ilıcalı'yı hayatından çıkardı. Adem Kılıççı'nın Acun Ilıcalı'yı hayatından çıkarması ise herkes şok oldu. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu durum kısa sürede gündem oldu. Acun Ilıcalı'dan ise konu hakkında bir açıklama gelmedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.